Valimizi ziyaret ettik. Orada sunduğumuz sıkıntıları çözemediler. Bir defa değil, her gün biz bu sıkıntıları sunduk. Su yok. Her gün 3 öğün vereceğiz dedikleri yemek yok. Her gün düzenledik, sizi götüreceğiz dedikleri gezi yok.
Sürekli çay kahve yok.
Tabii valiliğe kadar biz çıktık. Dün çıktık. Yaklaşık 13-14 tane Volkswagen'ci, bizim gibi şikayetçi olan, çevre illerden gelmiş olan arkadaşlarla beraber. Valimize gerekli sıkıntıları sunduğumuzda çok sağ olsun bize gerekli çözümü ulaştırdı. Gerekli çözüm nasıl oldu? İl Kültür Müdür Yardımcısı yanımıza kadar geldi. Tek tek bütün çadırlarda yaşayan Volkswagen kaplumbağa severlerin dertlerini, sıkıntılarını dinledi. Elinden geldi veya gelmedi, gereken yardımı yapmaya çalıştılar. O çaba harcayan arkadaşlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Buradan Ömer Adar, vali vekili, ona çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun. Ordu Vosvos festivallerinin bu kadar kamulaşmış halde yapılmasına biz karşıyız. Bunun böyle olmadığını düşündüğümüz için buradaydık. Ama bu böyle değilmiş. Biz devlet dairesinde çalışan memurlarla beraber orada kamp yapıyoruz. Adamlar isyan ediyor. Çünkü ilk başta Volkswagen sever değiller, Vosvosçu değiller, kampçı değiller. Biz de aynı ruhu taşımıyorlar. Biz mutlu olduğumuz anlarda onların yüz ifadelerini gördüğümüzde onların çok acı çektiklerini görüyorduk. Aslında onların acı çekmesi de bizi çok üzdü. Çünkü biz buraya kimsenin kalbini kırmaya, kimseye acı çektirmeye, kimseyi üzmeye gelmiyoruz. Biz buraya mutlu olmaya, mutlu etmeye geliyoruz. Arabalarımızın adı Barış'ın Kaplumbağaları. Biz barışı sembolize ediyoruz. Köylü halkı da bizi istemiyor. Onların hayvanlarının mera alanına bize kamp kurdurdular. Onların hayvanları orada otlanamıyor. Onlar da bize karşı. Biz kimseye karşı olarak buraya gelmiyoruz. Herkesi çok seviyoruz. Ordu da çok güzel bir şehir. Bu festivallerin bundan sonra eğer yapılacaksa çok daha düzgün, çok daha iyi, çok daha profesyonel yapılmasını diliyoruz. Yine elimizden geldiğince destek vereceğiz. İlerleyen zamanda yine bir festival yapılırsa Ordu ile ilgili gelmeye çalışacağız. Kendimizi ayarlayacağız. Ama bu şekilde olmasını kesinlikle istemiyoruz. Eğer bu şekilde yapılacaksa, memur zihniyetiyle olacaksa biz yokuz. Tabii valiliğe kadar biz çıktık. Dün çıktık. Yaklaşık 13-14 tane Volkswagen'ci, bizim gibi şikayetçi olan, çevre illerden gelmiş olan arkadaşlarla beraber. Valimize gerekli sıkıntıları sunduğumuzda çok sağ olsun bize gerekli çözümü ulaştırdı. Gerekli çözüm nasıl oldu? İl Kültür Müdür Yardımcısı yanımıza kadar geldi. Tek tek bütün çadırlarda yaşayan Volkswagen kaplumbağa severlerin dertlerini, sıkıntılarını dinledi.
Elinden geldi veya gelmedi, gereken yardımı yapmaya çalıştılar. O çaba harcayan arkadaşlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Buradan Ömer Adar, vali vekili, ona çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun. Ordu Vosvos festivallerinin bu kadar kamulaşmış halde yapılmasına biz karşıyız. Bunun böyle olmadığını düşündüğümüz için buradaydık. Ama bu böyle değilmiş. Biz devlet dairesinde çalışan memurlarla beraber orada kamp yapıyoruz. Adamlar isyan ediyor. Çünkü ilk başta Volkswagen sever değiller, Vosvosçu değiller, kampçı değiller. Biz de aynı ruhu taşımıyorlar. Biz mutlu olduğumuz anlarda onların yüz ifadelerini gördüğümüzde onların çok acı çektiklerini görüyorduk. Aslında onların acı çekmesi de bizi çok üzdü. Çünkü biz buraya kimsenin kalbini kırmaya, kimseye acı çektirmeye, kimseyi üzmeye gelmiyoruz. Biz buraya mutlu olmaya, mutlu etmeye geliyoruz. Arabalarımızın adı Barış'ın Kaplumbağaları. Biz barışı sembolize ediyoruz. Köylü halkı da bizi istemiyor. Onların hayvanlarının mera alanına bize kamp kurdurdular. Onların hayvanları orada otlanamıyor. Onlar da bize karşı. Biz kimseye karşı olarak buraya gelmiyoruz. Herkesi çok seviyoruz. Ordu da çok güzel bir şehir. Bu festivallerin bundan sonra eğer yapılacaksa çok daha düzgün, çok daha iyi, çok daha profesyonel yapılmasını diliyoruz. Yine elimizden geldiğince destek vereceğiz. İlerleyen zamanda yine bir festival yapılırsa Ordu ile ilgili gelmeye çalışacağız. Kendimizi ayarlayacağız. Ama bu şekilde olmasını kesinlikle istemiyoruz. Eğer bu şekilde yapılacaksa, memur zihniyetiyle olacaksa biz yokuz. İl Kültür Müdürü burada bile değil.
Siz nasıl buluyorsunuz?
Zaten sorun oydu.
İl Kültür Müdürü yurt dışında, vali yurt dışında, bu işle ilgilenen vali yardımcısının yurt dışında olduğunu öğrendik. İl Kültür Müdürü'nün vekili bizimle ilgilendi. Ne kadar yetkisi var, ne kadar gücü var onu bilemeyeceğim. Yalnız ben bizimle olumlu yönde ilgilendiğini düşünmüyorum. Kesinlikle her diyalogumuz tartışma nezdinde geçti. Bize yol göstermek yerine işte çok alay eder gibi. Yani ben hiç uslubu beğenmedim. Kampın böyle olduğunu, bizim çamurda işte aç susuz, o yenmeyecek yemekleri yiyerek orada kamp yapmamız gerektiğini, ormandan odun toplamamızı, işte saat 5'ten sonra gelmeyen ambulanstan sağlık ekibinden medet ummamızı beklediler.
Suyun kesilmesi.
Her gün akşamleyin saat 5'te su yok, sabahleyin su yok. Yani yüzümüzü doğru düzgün yıkayamadık. Bırakın daha duş bile almadık.
Biraz.
Tuvalet zaten çok büyük sıkıntı. Bırakın o tuvalete insan girmesini, yani böyle berbat bir şey olamaz.
Yalnız geçen sene şu anki Vosvos'un olduğu yere HES yapılıyor. Bu HES'in o dere kenarından kaldırılmasının oraya gelmesinin etkisi olabilir mi bu eksikliklerde?
Evet. Ya onun da muhakkak olabileceğini düşünüyoruz. Ama yalnız şuna da şöyle bir detay da var. Onu göz ardı etmemek gerekiyor. HES tamam kaldırıldı. HES'in bizim daha önceki kamp alanımıza şu an baraj yapıyor. İnşaatı devam ediyor. Ama bizim alanımız şantiye şu anda. Yani Oraya bir sahne yapılmaya çalışılıyor. Tuvaletler, duşlar yapılmaya çalışılıyor. Güzel de bir proje. Ama orası yarım. Yarım olan yeri bizi davet etmeleri ilginç. Yani dozerlerin, kamyonların, iş makinelerinin olduğu yere bize kamp kurmamızı söylüyorlar. Yani biz zaten şehirden kaçıp buraya geliyoruz.
Evet, başka ne diyeyim? Akşam konser var.
Fuat Saka'ya biz üzülüyoruz.
Evet.
Onun da aynı bakış açısına sahip insanlar. Çoğu orada bizimle beraber kalkıp gidenler. Onu da çok seviyoruz. Ama maalesef büyük ihtimal orada birkaç tane Volkswagen severden başka kimse olmayacak. Muhtemelen halka konserini vereceğini düşünüyoruz. Sıkıntı yok.
Ama Vosvosçuların olmadığı bir konser olmuş olacak.
Biz Vosvosçu değiliz. Yani Vosvosçu olarak biz orada yokuz. Kesinlikle yokuz.
Peki nerelerden katılanlar var şu an?
Biz Adana'dan 7 araba geldik. Yolda arabamızın bir tanesi arıza yaptı. Onu geri kamyonla göndermek zorunda kaldık. Yalnız arkadaşımız bizimle. Geçen yılda yaşanan bazı sıkıntılardan kaynaklı Ankara'dan veya İstanbul'dan da gelecek olan arkadaşlar bu sene protesto yapıp gelmeme kararı almışlar.
Oldu mu tamam.
Yaklaşık Yason'da 44 arabayken kamp alanında ortalama 20-25 araba civarında biz kamp yaptık.
İkinci günden sonra çoğu gitti.
İkinci günden sonra onlu sayılara düştük. Bugün de bizimle beraber o kalan grupta komple kamp alanını terk etti.
Şu anda biz kampa
Var yani, başka yok.
Maalesef sizlerle birlikte biz de olursak çok keyifli zaman geçireceğimizi düşünüyoruz ama olamayacağız. Artık bir dahaki seneye valiliğin yapamadığı bizim yapacağımız bir Volkswagen kampında sizlerle beraber olabiliriz.
Ya şunu söylemeliyiz. Valilik ve Kültür Müdürlüğü bu işten elini çekmeli mi?
Valilik ve Kültür Müdürlüğü bu işten elini çekmeli. Eğer veriyorlarsa fahri olarak bize desteklerini versinler. Eğer vermiyorlarsa daha önceki yıllarda Enis Ayar nasıl yapıyorsa aynı şekilde yapılmasını istiyoruz.
<laughs> Kaçıyorum yalnız.
Siz çok güzel. Siz rahat.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Kolay gelsin.
Hadi güle güle. Abi siz taksiyle niçin gittiler ki?
Donduk vallahi ya. Oğlum bütün Türkiye yanıyor, burası donuyor ya.
Evet.
7. senede yeni bir yere geliyoruz. Bu sene 17. sene Vosvos Şenliği başlayalım. Valla eski yerimiz çok güzeldi. O HES'lere kurban gitti. Yani onun bedelini ileride çok ağır ödeyeceğiz. Ama kimse şu anda farkında değil. Onun için yapabileceğimiz çok şey var aslında yani ama erkin sahip çıkması lazım. Bu devlet erki var, bir de şehir erki var. Burada yaşayan insanların erki var. Ama sadece ileri görebilen, düşünen, gerçekten memleketini seven bir avuç insanla bu iş olmuyor. Yani 115 arabanın oraya gelmesi, işte basında, özellikle internette, şeyde ve orada verilen sözlerin yerine getirilmesi, iyi bir ev sahibi yapılması ve bütün işte kaymakamıyla, belediye başkanıyla, şehirde yaşayanlarıyla olayı üstlenmeleri, sahiplenmeleri, bu işin kıymetini bilmeleri onlara çok büyük bir artı getirdi.
Evet, ilk
Bütün şehrini, bütün kasabasını, bir kargıyı Türkiye hatta dünyaya tanıttı. Dediğim gibi bunu kullanmayan, başlatan Ordu. Ama yani Ordular bunu neden olduğunu biliyorlar. İhtiyaçları da yok herhalde. Ordu güzel bir şehir. Tanıtıma da ihtiyacı yok herhalde.
Peki bu akşam konser var. Fuat Saka geliyor sanırım. Akşam değil mi?
Evet, evet,
Bu akşam konser var. Ama yani şimdi yeni taşınılan HES'in işte HES yapılması nedeniyle yeni taşınılan yerde gerçekten sahne olarak güzel geniş bir alana yapılıyor.
evet.
Yer olarak çok güzel. Fakat şu anda havanın yağışlı gitmesi nedeniyle her taraf çamur içerisinde. Yani buraya yüzlerce insan gelecek. Belki de binlerce. Peki bu insanlar burada rahat edebilecekler mi? Bu yani çamuru seviyor mu orada?
Edecekler, edecekler. Şimdi bizim çok bak Kabadüz'ün çok çalışkan bir belediye kaymakamı var. Yokuşdibi'nin çok çalışkan bir belediye başkanı var. Tamam mı? Bunlar bugün burayı Hep birlikte akşam planını yaptık, görüştük. Şimdi siz şuraları çekin, bir de akşam çekin. Tanıyamayacaksınız. Yeter ki ha şu var. Tabii bu doğa olayıdır. Şu anda işte dikkat ediyorsan güneş yüzünü gösterdi. Bugün de hava çok güzel, tabii bugün de hava çok güzel olacak.
Sabahın erken saatler, evet.
Birazdan buradaki ıslaklık gidecek, güneş. Ondan sonra burada ufak bir operasyon yapacağız. Bu arazi, yani burayı tanıyamayacaksınız. Akşam gelince burada her şey dört dörtlük olacak. Bu sahne de dünyaya açılan bir sahne. Bir gün bu sahneyi de dünyada bilmeyen sanatçı kalmayacak yani. Bu dünya sanatçıları için yapılan bir sahne oldu. Şimdi böyle işte zemini beton, etraf böyle gözüküyor ama bunu zaman gösterecek.
Peki Enis Bey, yani şimdi burada siz bu organize yaptığınız zamanlarda 50-60, ben de katıldım 3 yıl kendimle VOSVOSçu olarak 3 yıl devam ettim. Tabii şimdi ama yine takip ediyorum, yani olduğu günden beri organize yaptığınız organizeye katılıyorum. Fakat burada biz şu anda gördüğüm kadarıyla 8 tane Vosvos kalmış kampta.
İşte
Yani bu Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen insanlar. Yani onların da burada olması gerekmiyor mu? Yani burayı terk etmeleri.
ya şu oldu yani aşağı yukarı ilk gün 60'a yakın araba geldi. Bu Yason'da vardı bu.
Evet.
Şehirde de işte dolaştılar. Sayın Valimizi de ziyaret ettiler. Onlar da Sayın Valim çok iyi bir şekilde karşıladı. Yani biz biraz şöyle söyleyeyim. Şanssızlıklar oldu. Biraz geç Ordu şenliğini açıkladık yani yapılacağını.
Diyecek.
Banyo banyo yok. İnince yapacağız.
Gündü. Birkaç gün önce bir önceki yılın kamp alanına gittik. Bu iki dere mevkiine. Türkiye'nin suyuna el koymaya heveslenmiş kimi güçlerin yaptığı tahribatı gördüm. Bu sadece enerji elde etmek için yapılan bir girişim olduğunu düşünmüyorum. Burada HES'lerden bahsetmek istiyorum. Oradaki ağaç katliamını gördüm. O doğanın tahribatını gördüm. Ağlamamak için kendimi zor tuttum.
Tabii canım.
Karadeniz'in insanı diyorlar ya, havanın şartları size de geldi.
Kötü örnek olacağız gençler.
Allah'a bakalım ha. Etme bitti mi?
Sen gel önce bir
Serhat, Serhat.
Yekin kara dedem yekin, yekin kara dedem yekin, nenni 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 vay. Canımı zilini takımın nenni de nenni de nenni de nenni. Canımı zilini takımın nenni de nenni de nenni de nenni.
Bükülmez İzmir'den geliyoruz. Ordu yaylalarını görmeye geldik. Vos dostlarımızla birlikte olmaya geldik.
Ama Vos dostlarınızdan çoğu buradan ayrıldı akşam. Yani yarın burası terk, bu akşam konser var ama 2 gün önce ayrıldılar.
Organizasyonla ilgili eksikler var, Farkındayız.
Evet.
Fakat bunun için uzun yollardan geldik. Artık bunu yarıda bırakıp gitmenin çok anlamı yok. Hiçbir şey yapılmamış değil, yapılanlar da var. Ama eksik yapılanlar da var. Ama yapılanları da yüzüstü bırakıp gidemeyiz.
Çıkalım, çıkalım, çıkalım.
Çanımı zilini takın
İzmir'den.
İzmir'den, Ankara'dan.
Ben de Ankara'dan.
Evet, ilk gelişiniz mi Ordu'ya?
Evet. Benim de evet.
Önce sizi tanıyalım.
Ben Yağmur.
Kendinden
Yağmur Bükülmez. İşte İzmir'den geldik buraya.
Evet. Nasıl buldunuz Ordu'nun yaylalarını?
Çok güzel. Bence de.
Peki yağmurun etkisi oldu mu? Yani bir sıkıntı çektiniz mi buralarda?
Oldu. Ya çok yağmur yağdı. O kadar çok sıkıntı çekmedik ya.
Eksik olarak gördüğünüz neler var? Ya şu olsa daha iyi olurdu diye.
Oturabileceğimiz çardaklar <laughs> daha çok fazla.
Evet.
Çünkü yağmur ya Ulya Kutal, Ankara'dan geliyorum.
Sizi tanıyalım. Evet. Evet.
Yapma.
Burkan, Mustafa. Ne diyenler?
Bir şey söyledi annem. Aşağılarda oynayın demiş ya.
Evet. Turnalık İkidere mevkiindeyiz.